Sigma erkeklerinin ilişkilerdeki başarısının sırrını merak ediyor musunuz? İşte onların uyguladığı yedi gizli kural ve bu kuralların Stoacı felsefeyle nasıl örtüştüğünü keşfedin. Bugün, bağımsız ve lider karakter özellikleriyle tanınan Sigma erkeklerinin nasıl dengeli ve etkili ilişkiler kurduklarını ve Stoacılığın bu süreçteki rolünü birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sigma erkekleri, kendi yollarında yürüyen, bağımsız ve kararlı bireylerdir. Onlar, sürüden ayrı durarak kendi değerlerini ve prensiplerini belirlerler. Bu, dışarıdan bakıldığında bazen yanlış anlaşılabilir ve yalnızlık olarak görülebilir. Ancak aslında bu, onların kendi özgün yollarını bulma ve takip etme çabalarının bir yansımasıdır. Stoacı felsefe ise kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmak ve duygusal dengeyi korumak üzerine kuruludur. Marcus Aurelius, Seneca ve Epictetus gibi düşünürler bu felsefenin temellerini atmışlardır. Şimdi Sigma erkeklerinin ilişkilerde uyguladığı yedi gizli kuralı ve bu kuralların stoacılıkla nasıl uyumlu olduğunu birlikte inceleyelim. Öncelikle Sigma erkekleri kendi içsel güçlerini keşfeder ve bağımsızlıklarını korurlar. Epictetus'un dediği gibi, özgürlüğe giden yol başkalarının değil, kendi kendinin efendisi olmaktan geçer. Bu, Sigma erkeklerinin hayatlarında ve ilişkilerinde temel bir prensiptir. Kendi içsel gücünü bulan bir Sigma erkeği dışarıdan gelen baskılara karşı dirençlidir ve bu ilişkilerinde de kendini gösterir. Bu bağımsızlık, onların ilişkilerde sağlıklı sınırlar koyabilmelerine ve partnerlerine saygı göstermelerine olanak tanır. Partnerleriyle olan etkileşimlerinde karşılıklı bağımsızlığı ve bireyselliği koruyarak daha sağlıklı bir dinamik oluştururlar. Duygusal kontrol, Sigma erkeklerinin temel özelliklerinden biridir. Marcus Aurelius'un öğretilerine göre, duyguların değil, aklın seni yönetsin. Bu prensip, Sigma erkeklerinin ilişkilerinde dengeli ve sakin kalmalarını sağlar. Bir Sigma erkeği, duygusal fırtınalar karşısında sarsılmadan durabilir. Bu, onların stresli durumlarda bile mantıklı kararlar verebilmelerine olanak tanır. Örneğin, bir tartışma sırasında Sigma erkeği genellikle duygusal patlamalardan kaçınarak sakin ve düşünceli bir yaklaşım sergiler. Bu, ilişkilere huzur ve denge getirir çünkü duygusal patlamalar yerine yapıcı diyaloglar tercih edilir. Sigma erkekleri sürekli kendilerini geliştirirler. Seneca, bilgelik sürekli bir çaba gerektirir demiştir.
Kendi gelişimine yatırım yapmak, Sigma erkeklerinin özgüvenini artırır ve onları ilişkilerde daha etkili kılar. Okumak, spor yapmak, yeni beceriler öğrenmek. Bunlar Sigma erkeğinin günlük rutinlerinin bir parçasıdır. Bu sürekli gelişim arzusu onların kendilerini daha iyi tanımalarına ve partnerleriyle daha derin ve anlamlı bağlantılar kurmalarına yardımcı olur. Örneğin, bir Sigma erkeği partneriyle birlikte yeni bir hobiye başlayarak veya ortak ilgi alanlarını keşfederek ilişkisini zenginleştirebilir. Minimalist bir yaşam tarzı, Sigma erkeklerinin karmaşıklıktan uzak durmasını sağlar. Stoacılık da sadeliği vurgular. Azla yetinmek, zengin olmaktır, der Epictetus. Bu felsefe, Sigma erkeklerinin yaşamlarını sadeleştirir ve ilişkilerinde de gereksiz dramadan uzak durmalarına yardımcı olur. Minimalist yaşam tarzı, Sigma erkeklerinin dikkatlerini gerçekten önemli olan şeylere odaklamalarını sağlar. Örneğin, ilişkilerinde gereksiz kıskançlık ve kontrol davranışlarından kaçınarak partnerleriyle daha huzurlu ve mutlu bir yaşam sürdürürler. Onlar için sadelik, iç huzur ve dengeyi sağlamanın anahtarıdır. Sigma erkekleri kendi yollarını çizer ve bağımsız hareket ederler. Marcus Aurelius, kendi yolunu seç ve o yolda yürü demiştir. Bu, Sigma erkeklerinin kendi değerlerine sadık kalmasını ve kendi hedeflerine odaklanmalarını sağlar. Onlar, başkalarının beklentilerine göre değil, kendi inançlarına göre hareket ederler. Bu da onların otantik ve dürüst bireyler olmalarına katkıda bulunur. Sigma erkekleri, partnerlerinden bağımsız olarak kendi projelerine ve hedeflerine odaklanarak ilişkilerinde daha tatmin edici ve anlamlı bir dinamik yaratırlar. Bu, onlara hem kişisel hem de romantik ilişkilerinde derin bir tatmin duygusu sağlar. Stoacı felsefenin temel öğretilerinden biri, kontrol edebildiklerimiz ve edemediklerimizi ayırt etmektir. Sigma erkekleri bu prensibi benimser ve sadece kontrol edebildikleri şeylere odaklanır. Epictetus, kendine hakim olamayan dünyaya hakim olamaz demiştir. Bu anlayış, Sigma erkeklerinin ilişkilerinde de uygulanabilir. Onlar, partnerlerinin davranışlarını değil, kendi tepkilerini kontrol ederler. Bu, onların ilişkilerde daha az çatışma yaşamalarına ve daha yapıcı çözümler bulmalarına yardımcı olur.
Örneğin, partnerlerinin davranışlarını değiştirmeye çalışmak yerine kendi tepkilerini ve bakış açılarını kontrol ederek daha sağlıklı ve dengeli bir ilişki sürdürürler. Son olarak Sigma erkekleri iç huzuru bulmayı ve korumayı önemserler. Stoacılık, zihin ve ruh dengesi her şeyden önce gelir der. Bu, Sigma erkeklerinin hayatlarındaki dengeyi ve huzuru sağlar. İç huzur, onların ilişkilerinde de dengeyi korumalarına yardımcı olur ve partnerleriyle sağlıklı iletişim kurmalarını sağlar. İçsel huzur, Sigma erkeklerinin karşılaştıkları zorluklar karşısında dirençli olmalarına ve ilişkilerinde daha anlayışlı ve sabırlı olmalarına olanak tanır. Bu, onların partnerleriyle olan bağlarını güçlendirir ve uzun vadeli, sağlıklı ilişkiler kurmalarını sağlar. Peki, bu kuralları kendi hayatınıza nasıl uygulayabilirsiniz? İşte bazı öneriler: duygularınızı kontrol etmeye odaklanın, kendi gelişiminize yatırım yapın, sadeliği ve minimalizmi benimseyin, kontrol edebildiklerinize odaklanın ve diğerlerini bırakın. Kendi değerlerinizi oluşturun ve onlara sadık kalın. Bu adımlar ilişkilerinizde daha dengeli ve mutlu olmanıza yardımcı olacaktır. Duygularınızı kontrol etmeyi öğrenmek, meditasyon ve mindfulness gibi pratiklerle başlayabilir. Bu yöntemler zihninizi sakinleştirir ve stresli durumlarda daha iyi tepki vermenizi sağlar. Kendinize yatırım yaparken ilgi alanlarınıza uygun kurslara katılabilir, kişisel gelişim kitapları okuyabilir veya fiziksel sağlığınızı iyileştirmek için düzenli egzersiz yapabilirsiniz. Sadeliği ve minimalizmi benimsemek, yaşamınızdaki gereksiz eşyaları ve zihinsel yükleri azaltarak daha fazla odaklanmanıza ve huzur bulmanıza yardımcı olacaktır. Kontrol edebildiklerinize odaklanmak, enerjinizi ve zamanınızı daha verimli kullanmanıza olanak tanır. Son olarak, kendi değerlerinizi belirleyip onlara sadık kalmak, sizi daha kararlı ve güvenilir bir birey yapacak, ilişkilerinizde daha sağlam temeller oluşturacaktır. Bu yaklaşımlar, kişisel ve romantik ilişkilerinizde daha büyük bir tatmin ve mutluluk sağlayacaktır. Sigma erkekleri ve Stoacı felsefenin öğretileri, ilişkilerde ve hayatın diğer alanlarında büyük fark yaratabilir. Bu kuralları uygulayarak siz de daha bağımsız, güçlü ve dengeli bir birey olabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.